Olur.
Yayın açık gençler.
Tamam.
Number one.
Yayın. Ne yayını?
Number one.
Çakıl aşağı.
Hello, number one. Number three.
Efendim?
Where are you from bro?
Aha Hadi iyisiniz ha.
Beyler ciddiye alıyoruz maçı.
Hello.
Sağlam bir maç yapacağız hadi.
Tamam, C'yi mi alayım, arkayı mı alayım?
Okay bro.
C'yi al C'yi.
C'yi al C. Gayet güzel atladın.
Evet, bravo sana. İsmail abi 50 yıldız göndermiş. Çok teşekkür ederiz İsmail abi.
Oo, bana deniyorlar şu anda.
Yeni bir PUBG Mobile videosuyla karşınızdayız arkadaşlar.
Yepyeni bir PUBG Mobile videosuyla karşınızdayız. Aga şuradan bir oyun selameti için bana bir tane silah verin. Silah yok değil mi? Geri oynayalım mı? Oo. İki tane silah olan var mı?
Ya aynen ya. Mermim yok fazla ya.
Marked a location.
Lan buradan. Buradan camdan nasıl çıkıyorduk? Oha. Ben böyle kaçacağım.
Geriye oynayalım mı?
Şu evlere girmeye çalışacağım inşallah.
Arkaya oynayalım arkaya.
Ya, mermi yok.
Aga şaka mı ya? Hayır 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 hayır. Vurma beni. Dostum orada adam vardı ama. Bir numara.
Nerede o?
Allah senin orada adam vardı.
Aldım orada birini.
Bir numaranın oraya oynayalım.
Geliyor he.
Bunlar şeyler herhalde. Yakın. Çok yakın.
Hayır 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 hayır.
Vallahi benim.
Hayır bitirme bitirme bitirme. Lan. Dostum böyle gel böyle gel.
Yat yere yat.
Lan mermi yok ki. Teşekkürler dostum.
Bu ne lan? Hiçbir şey yok ya.
Gelen var.
556 var mı?
Yok.
Az bir şey olur, 30 mermi. Bir şarjörlük olsa yeter.
Bende hiç yok vallahi. Bak Thompson'ın 19 mermisi var.
Benim kanki buraya atıyorum.
Ya belki şu AK'de.
Buraya attım, alırsın.
Tamam geliyorum. Kaç numara?
4 numara bak burada işaretli.
I got supplies.
Geldim.
Adamı gördüm.
Evet dostum abi.
Marked a location.
Birini düşürdüm. Şurada ama işaret atamıyorum çünkü konsolumu değiştir.
C'de yere yattı.
Watch out!
2 numara, 2 numara karşında adam.
Bomba gelecek.
Bir daha düşün. Mermim bitmiş bu arada benim. Şu baygınları çekemez miyiz?
Bunu göremiyorum ya.
Yukarıda var mı adam? Yukarıda.
Benim bayılttıklarım şurada ya.
Watch out!
Lan işaret atamıyorum ya.
Orada yere attı.
Marked a location.
Tamam bitti bitti.
Tamam.
Bitmedi bitmedi ya. Koşsana abi.
Bitti bitti sonuncu abi.
Yo yo, bitti bitti.
Bitmedi ya. Adam şeyde var. C'de var.
Ya buradaki bitti, bu takım bitti.
Tamam da 556 varsa salsanıza biraz.
Aynen ben de alabilirim.
Var mı bir şeyler?
Var var. Ben 556 kullanmıyorum ya.
Aga be, keşke tuşlarımın yerini değiştirmeseydim ya.
8x var.
Buraya 5 altı atıyorum.
556'ları almışsınız.
Buraya 125 tane attım.
Nerede? O. Alayım ben onu ya.
I got supplies.
Eyvallah.
8x de bıraktım oraya. Abi senin görevin yok mu? Daha sen şunu vereyim ya.
Neyi?
O şırınga mıdır nedir?
Marked a location.
O bitti Memo. Eyvallah.
Bitti mi?
Hı.
Gerçek zıplıyor da ha.
Bot bot.
Memo sizde tava var mı?
Bir de tava da şart ya.
Ne var mı? Tava mı?
Bir de tava şart.
Aynen.
Araç bulalım.
Tava var.
Versene ya bak.
Aga hani senin şeyde çıkmıyor. Desenli mesela
Kişi vurabildim.
skiniler. Hadi hadi biraz gidip kill alalım ya. Hadi araç rush. Allah aşkına ben şunu bir değiştireyim ya.
Gel bıraktım
Çok kötü olmuş.
Bir kişi atlasın. Buggy bulursak geri döneriz.
ben. Ben tavayı bıraktım Apo yolda.
Ya şurada araç var. Gençler.
Var mı?
Marked a location.
Var var. Dörtte araç var.
Var diyormuş.
Var oğlum, ben kör müyüm? Görüyorum şurada.
Tamam, biz araç bulduk.
Tamam. Bitti mi acaba buraya gelen ekip? Telefon çok ısındığı için GPS aranıyor diyor. Patlamazsan adam değilsin Xiaomi. Videonun ismini ne koyalım?
Siz YouTube'a video mu atıyorsunuz?
Dur dur binemedim. Efendim?
Dedim YouTube'a video mu atıyorsunuz?
Evet. Şu anda video çekiyorum. YouTube atacağım.
İsmin ne kanki senin?
ReZanyoTube.
Yazınca çıkıyor mu öyle?
Aynen öyle.
Buraları kes, bunları kes.
Bitişik ReZanyoTube yazınca çıkıyor. Bayağı kastı.
Bir Pochinki'ye gidelim.
Oyun sisli mi şu anda?
Aynen.
Aga adam yok, şaka şaka gibi ya. Gir Pochinki'ye. Bayağı kastı.
Girilmemiş.
Aa, ses duydum, ses duydum, ses duydum.
Fişek atmışlar.
Fişeğe baskına gidelim. Ne yaptın reis?
Aynen.
Bu çıkamaz artık buradan.
Aynen soldan çıkılıyor herhalde.
Marked a location.
Ses vardı, ses. Bu tarafta ses vardı.
Watch out!
Buradan çıkar.
Hani kimse yok. Boşuna vakit kaybediyoruz.
Var var, var.
Bence drop'a gidelim ya. Burada adam
Ya, pusanlarla oyun olmaz.
var. Bununla uğraşmayalım.
Gel gel gidelim gel.
Şerefsiz kaçtı herhalde.
Arkada airdrop attı. Oraya mı gidelim, şuraya mı gidelim? Şurada.
Marked a location.
Fişeğe gidelim ya.
Evet, hangi taraftaydı?
Fişeğe gidelim fişeğe.
Fişek nerede?
Bu normal airdrop. Flying Farm tarafında mı atmış? Nasıl bilmiyorum ben.
Drop aşağıda.
Marked a location.
Bu normal drop.
AVM var. AVM'yi alın biriniz.
Kullanmıyor musun?
Yok ben KNT sevmiyorum reis ya.
Şey almış.
Ben şunu bir tık indireyim ya. Alan dışına gidiyoruz. Anlamadım buradan nerede çatışıyor?
Drop at.
Bir alana girsek de ben bir oyunu kapatıp açayım ya. Çok kötü. Görüntü kötü. Şurada ben bir oyunu kapatıp açacağım. Geldim en sonunda ya. Değişen bir şey yok. Dedim değişen bir şey yok ya. Görüntü niye böyle kötü acaba? Var mı kimse?
Benzin bidonu buldum.
Dedim adam var mıydı ki? Sağda solda.
I need a stock.
Gençler sesim geliyor mu size? Şu drop'u alabiliriz.
Let's go. I got supplies.
Oynayalım mı artık? Bak drop şuraya düştü.
Marked a location.
Tepede araç var, tepede araç var.
Watch out. Marked a location.
Hadi çıkalım buradan, çok açıktayız.
Geldim geldim.
Tam buggy buldum ben. Siz gidin, geliyorum.
Onlar gelecek.
Bir yerde dur, kit basayım.
Burada da durmazsın ya. Neyse bas bas.
Normal drop atılmış.
Bunlara oynamamız lazım tepedekilere ya.
Oynayalım, bizim adam gelsin yanımıza. 4 kişi basalım onlara.
Geldim geldim.
Gel kanka buraya. 4 kişi sıkarsa daha iyi.
İyi de adam buraya gelmeyecek.
Uzatılmış. Buraya gelecek direkt ya o.
Bence gelmez.
Tamam geldi, hadi gidelim.
He sen bizim adamdan bahsediyorsun. Ben yakıt buldum.
Ben de buldum, basıyorum. Atlayın Bedar.
Neredeler adam?
Tamam.
Ben süremiyorum.
Şu tepede. Tamam geç. Arabanın yarı canı var ona göre.
Bunlar ne? Motosikletmiş. Dropmuş. Gitmiştir ya. O kadar da salak değillerdir.
Yo yo, rezon verdi buraya. Buralarda bir yerlerdedir.
Aa adam, araba burada.
Şu aracı alalım mı? Bunun canı çok az.
Yakıtın hepsini buna bastık. Bu aracı burada bıraktıysa bir yere gitmiştir o. Bence o tepeden oynamıştır. Nerede bunlar ya?
Burada duracağım. Yukarı keselim.
Tepede yatan varsa sıkıntı. Yine red zone verdi tepeye. Tepeyi.
Marked a location.
Tepede buggy'de şey var. Buldum.
Drop düşmüş şu tarafa.
Watch out! Marked an airdrop.
Koskoca Erangel'da kimse yok lan.
Adam bulamadık ya.
Aa arka. Skorun ora. Tokilerden. Çatıda adam.
Görebilirsem.
Şu çatıda. Hemen işaret atıyorum.
Marked a location.
O kime sıktı? Önemli olan o.
Ben bayarım, sizi indirirsiniz.
Bana uyar. Ben Beryl'i çektim.
Çatıda hala. Bir saniye.
İki kişi.
Açımdan gitti.
Gördü bizi. Bayıltırsan çekerim.
Tamamdır.
Kaçtı.
Nerede ya?
Tam şurada.
Marked a location.
Oo, şekil mekil yapıyor bunlar ya. Oha.
Watch out!
Okulda. Susturucu olsa aslında düşürürdüm birisini de.
Şimdi göstermez hiç.
Gösterir ya o okula bakar o.
Arabaları var, tekerini alan mı?
Hiç burada olduğumuzu öğrenmesinler.
Watch out!
Zaten araba binecek olsa oraya kadar yürütmeyiz onları ya.
Lan görüldü.
Pencereden bakıyorum.
Şu çatıda
Watch out!
Penceresini alacağım.
iki baygın var çatıda. Çatıda iki baygın. Çıkartmayın abi onları.
Artık burada olduğumuzu. Nereden atıyor lan bu?
Watch out!
Bu camda da var. Benim mermim bitmiş.
Memo sis atsana buraya. Varsa.
Attım attım bir tane.
Of çat.
Var mı sende?
Aga göstermeyin artık ya. Bende sis yok. Geri oynayın abi.
Ya.
Apo gelemiyorum Apo.
Geri oynayın. Ben de düştüm.
Oha.
Sakin. Sakin çekemedim.
Apo buraya gelebiliyorsan yoksa ben de alır.
Sis var mı sende?
Dostum sende sis var mı şurada?
Sis yok. Sis var mı sende?
Yok bitti bende de.